Şimdi en dış kulvardan bir numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son iki yüze doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. üç boyda fark yapıyor. Son yüz geçiliyor. beş boyluk liderliğini bir numaralı Bold Pilot koruyor. Ve yetmişinci Gazi koşusunu bir numaralı Bold Pilot kazanıyor.
Mutlu günler Yenigün T V'leri. Erşan Yetişir Hipodrom'da bugün programında ben ve ekip arkadaşlarım sizlerle birlikte olmanın mutlu içindeyiz. Her zaman olduğu gibi yine dolu dolu program. Tabii ki bugünkü yarışlarımız adresi günlerden Cuma İstanbul Veli Efendi on koşulu çok zengin bir program yine bizlerle birlikte ve artık dediğim gibi sezonun sonuna doğru yaklaşıyoruz. İstanbul'daki yarış sezonunun yaklaşık on beşinde on altısında Kasım on altısından itibaren artık e, noktayı koyacak İstanbul ilkbahar ve yaz sonbahar yarışları. Tabii ki yarışların adresi her gün söylüyoruz. Bir kez daha tekrarlamakta fayda var. İzmir ve Adana'ya kayacak. Üçer e, haftanın üç günü İzmir, haftanın üç günü Adana. Antalya'da devreye girdikten sonra diğer illerden de diğer yarışlar İstanbul'da haftada bir inip onlar da günün belli günlerinde artık e, yeni programda nasıl bir gün olacak onu tabii ki yetkililer kararını verecekler, açıklayacaklar yarış takvimini. Dediğim gibi e, sezon sonuna doğru da gün yine biliyorsunuz e, İzmir'de koşulan yarışlarda çok büyük sürprizler oldu. altı yüz altmış altı bin T L gibi önemli bir rakam kazananlar e, güle güle harcasınlar. Gerçekten önemli bir miktardı. E, çok dikkatli oynanması gereken ki biliyorsunuz dün Banko ismin gelmesi bile bu ikramiyeyi bu kadar yüksek noktaya çıkmasına engel olamadı ki Banko, Türkiye'nin bankosuydu. Hemen hemen e, tutan kuponların e, bilmiyorum tamamını ince, inceleyecek olursak herhalde dokuz veya on tane e, şanslı talihli e, yarışsever var. E, bunların tamamında da e, dördüncü ayakta dört numaralı herhalde muhtemelen altılarında tek yazılmıştır. Kurguyu ona göre yapmışlardır ama tabii ki diğer sürpriz isimleri de bulmak öyle kolay değil. Ben her zaman söylüyorum, özellikle yaz mevsimi çok sıcak mevsimlerde e, safkanların performanslarında önemli düşüşler olur ki bunların başında dişi yani e, kısakların çok e, eksik olduğunu söyleyebiliriz ki e, geçtiğimiz yaz e, son e, bence otuz kırk belki de elli yılın en sıcak e, yılını e, ve mevsimini geçirmemize neden oldu. E, özellikle Temmuz-Ağustos sıcakları müthişti. E, deyim yerindeyse İnsanlar kavruldu yani. E, tabii ki e, bu da e, canlı yaratık olan atlara da yansıyor. Onlar da özellikle dediğim gibi dişiler e, bu mevsimde çok etkileniyorlar. E, çok performansla düşme oluyor. Tabii ki erkekler de etkileniyor ama e, kısaklar e, biraz daha etkileniyor. İşte e, özellikle sonbaharın gelmesiyle birlikte ki o sonbaharda artık geride bırakıyoruz yavaş yavaş. E, yavaş yavaş artık gelecek aydan itibaren de kış ayına girmiş olacağız. Sonbaharda özellikle yine programda görüldüğü gibi bazı isimlerin performansında inanılmaz yükselme oldu. Buna da çok dikkat etmek lazım. İdman pistinde yapmış oldukları galoplara çok dikkat etmek lazım. Bir önceki yarışı belki tabela dışında kalsa da yine tabelanın nerelerinde e, yer aldığını veya bu yarışlarda e, iyi yer tutabildiğimi kapandı. Bu detayları da bence gözden geçirip kurgu yaparken çok dikkatli altılı oynamak gerekiyor. Ama tabii ki kış sezonu normal sezona döndüğü zaman çim pist yarışlarında İzmir'de olmayacağını, Adana'da olmayacağını söylüyoruz. Aynı pistte e, yine idmanlarını yapan safkanlar yine aynı pistte koşacaklar. E, bu da bir artı. Bizler açısından çok dezavantaj olacak. Avantaj olacak. Tabii ki yarış, yarış severler için de büyük bir avantaj olacak. E, çünkü biliyorsunuz e, kışın e, özellikle çim pist yarışlarının olduğu zamanlarda yağışta e, tabii ki yarışlar çok e, ağırlaşmadığı zaman, beş, beşi geçmediği zaman normal çim pistte de koşuluyordu ama tabii ki işte o pistte eksik koşan e, isimler bir anda e, farklı konuma gelip yine o pisti sevenler devreye girebiliyordu. E, bu değişkenlikler çok e, büyük sürprizlere yol açtığı gibi bir de ikinci en önemli konu ki bence birinci sırasını onu almak gerekir. Tabii ki kazalara da büyük e, sebep veriyordu. E, yetkililer radikal bir karar alarak bunu hemen çözdüler ve kışın İzmir ve Adana'da yağışların çok olduğu bölgelerde yarışları iptal ettiler. Bence çok da mantıklı bir karardı. En azından yağmur yağsa bile e, bu pistlerde yarışlar yapılabiliyor. Tabii ki yine sulu pistlerde farklı isimler devreye çıkıp yine önemli sürprizlere imza atabiliyor ama genellikle de e, İzmir özellikle kum pistinin çok iyi pist olduğunu söylüyorum her fırsatta. Bu pistte e, yağmur yağsa bile e, çok çabuk hemen e, altyapısı çok iyi su çekiliyor. Yine tırmıkla beraber e, pist e, yarış saatinde normale döndürülebiliyor yetkililer tarafından. Bunu özellikle belirttikten sonra gelelim bugünkü İstanbul programına. Ama İstanbul programında tabii ki saatler on altı kırk beşe gösterdiğinde on koşulu programın birinci ayağının start verilecek. Tabii ki bu saatlerde elimize gelen bilgiler bu saat itibariyle bu bilgileri sizlerle paylaşacağım ama yine saatler birinci koşu başlamadan önce yaklaşık yarım saat kırk beş dakika önce yine T C K'nın resmi sitesinden veya yine yarışları seyrettiğiniz zaman televizyonun altından K C olarak yani alt yazı olarak geçen yine yazıları da oradan bakarak yine idman çıkan atlar herhangi bir değişiklikler var mı bunları öğrenebilirsiniz. Ben şu an itibariyle saat on iki itibariyle İstanbul'da havanın E, parçalı bulutlu olduğunu on dokuz yirmi derecelik bir ısı sevgili severler. Çim pist ölçüm değeri de üç nokta yedi karşılığı yumuşak. Dün biliyorsunuz İstanbul'da yağış vardı. Yağıştan tabii ki etkilenen pist doğal olarak hafif bir yumuşaklık yarattı ama üç nokta yedi e, yine öyle çok da ağır bir pist değil. E, yani yarı saatine kadar belki bu üç nokta dörde de inebilir e, eğer güneş yüzünü gösterirse. Ama üç nokta yedi olarak resmi açıklamayı sizlerle paylaşabiliriz. İlerleyen dakikalar dediğim gibi yarışlar başlamadan önce, özellikle altılı, e, birinci altılı başlamadan önce bu işleri yine e, T C K'nın resmi sitesinden ve yine dedim televizyondan e, yine altyazı olarak karşı olarak geçiyorlar. Buradan da izleyebilirsiniz. Evet, bu bilgiler önemli bilgileri paylaştıktan sonra on koşulu programa yavaş yavaş dönelim. Bugün İstanbul'da gerçekten çok çok e, keyifli yarışlar, birbirinden değerli yarışlar bizleri bekliyor. Çok dikkatli oynanması gereken yarışlar. Tabii ki kurgumuzda favori atlar var ama favorilerin yanında yine sürpriz isimler de var. Bazen dediğim gibi işte sezonun sonuna yaklaştığı zaman gözden kaçan isimler oluyor. Yarışseverler çok dikkatli, bunları çok net bir şekilde notların arasına alıp bir sonraki yarışta değerlendirebiliyorlar. İşte o gün, bugün de olabilir. Ee, yine her zaman söylüyorum, bizlerin yapmış olduğu yorumların dışında sizler farklı isimler varsa kafanızda lütfen bunlardan yaymayın. Bizler hiç vermesek bile veya farklı yerlerde okuduğunuz yarış yazarları arkadaşlarımızın gerek e, gazetelerdeki yorumlarını gerekse yine televizyondaki medyadan yine e, programların üzerinde etkilenmeyin. E, çünkü sizlerin tuttuğu at o gün gelirse çok değerli. Vazgeçmeyin. O gün geldiği, geldiği zaman da değeri kat kat artabilir. İşte dün bunun e, karşılığı e, İstanbul, e, İzmir'de altı yüz altmış altı bin gibi çok önemli bir rakam yarışseverler, kazanan yarışseverleri bir kez daha kutluyor. Tebrik ediyoruz. Güle güle harcasınlar diyoruz sevgili yarışseverler. Bugün yine baktığımız zaman İstanbul'da evet normal yakın bir program görünse de her an programlarda sürpriz isimler de devreye girip altıyı farklı boyutlara götürebiliyor. Bugün öyle bir gün olabilir. Yine dikkat diyelim ve yavaş yavaş on koşulu programda İstanbul Veli Efendi yolculuğumuzda bakalım bizleri nasıl yarışlar bekliyor ki saatler on altı kırk beşi başladığında e, yine altıgen startı maiden dişiler bir koşuyla başlayacak. Yine üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre çim pistte koşulacak yarışta tam on isim meydana veda etmek için mücadele edecek sevgili yarışseverler ki ben bu koşuda özellikle bir ismin altını çizmek istiyorum. dört numaralı Aleş'in. Ben bugün bu isimden çok etkili bir yarış bekliyorum ve altıgen katmanına özellikle ilk isim olarak bu ismi yazın. Bu arada Coşkun Sönmez abimiz izliyor. Coşkun abimize de buradan sevgimizi, saygılarımızı gönderin. Bizim e, semtimizin önemli aileler, ailelerinden birisi, Sönmez ailesinin önemli bir bireyi. E, bizlerden yaş olarak büyük ama çok e, değerli. Aynı zamanda ziraat mühendisi abimiz. Yine ona buradan da sevgimizi, saygılarımızı gönderelim. Coşkun Abicim en kısa zamanda yine tekrar birlikte oluruz. En son biliyorsun e, yine Tebrikler belgesinde birlikte olmuştuk. Fuarda, Kültür Park'ta. E, umarım yakın bir zamanda tekrar birlikte oluruz. Evet, ikinci sıradan e, birinci e, koşuda yine sekiz numara Derya Kızı'nın ben bugün çok etkili koşmasını bekliyorum. Son özellikle yarışı gerçekten çok dikkat çekiciydi. Kazanabileceği yarışta, yarıştı ama yine işte dediğim gibi zaman zaman işte bazı yarışlarda böyle ufak tefek e, hatalar yarışında olabiliyor. Kapanabiliyorsunuz, iyi atlamayabiliyorsunuz. Zamanlamayı bazen doğru yapamay- yapamayabiliyorsunuz ama sanki her şey bugün yine dört numaralı Aziz'in gibi dört, sekiz numara Derya Kızı için de bugün için geçerli bütün şartlar ve son olarak da sevgili yarışseverler, ben bugün etkili koşmasını bekledim. Bir ismi son sıraya bıraktım ama e, muhakkak altılan kartlarınıza bu ismi yazmanızı sizlerden özellikle rica ediyorum. Bu isim kim? on numaralı Yeşil Vadi. Ben bugün Yeşil Vadi'den net bir yarış bekliyorum. Yani birinci koşu, birinci altın birinci koşusunda dört, sekiz, on e, sıralaması e, altıgen kartları için fazlasıyla yeterli görünüyor benim yaptığım yorumlarda. Gün ikinci koşu sevgili severler. E, satış iki, yine iki yaşlı İngilizler e, bin dört yüz metrelik sentetik piste koşulacak yarışta tam sekiz isim, e, altı isim sevgili severler birinci mücadelesi verecek. Yine bu koşuda ben özellikle bir ismin altını çizmek istiyorum. Bu isim Stay Hey, Stay Heady sevgili severler, beş numaralı. E, yine bu koşuda rakip noktasında altı numaralı The Best Berfin yine etkili koşmasını bekledim. Bir diğer isim olup daha sonra bir numaralı Baba İskender ve son olarak iki numaralı Çisem Sultan bu ayakta, yani günün ikinci koşusu birinci altının ikinci ayında yaptığım sıralamada bunun da ben yeterli olacağını düşünüyorum ama dediğim gibi farklı bir isim varsa kurgunuzda bunu da bu isimlerin yanına ilave edebilirsiniz. Günün üçüncü koşusu sevgili severler, şartlı dört, yine dört ve e, yukarı Araplar yine bin dört yüz metrelik sentetik piste koşulacak yarış. yedi isim birinci mücadelesi verecek ki ben ilk altıda ilk banko hakkımı bu yarışta kullanacağım sevgili severler. Zaten birinci altılıya e, iki banko, ikinci altıya da tek banko e, denk gelecek. E, sanki birinci altı mantıklı gibi görünüyor oynamak açısından, moral yapmanız açısından. Bu isimde iki numaralı Argento sevgili severler. Ben bütün şartların bu safkan için lehine olduğunu düşünüyorum. Yarışında herhangi bir şanslık yaşaması, bir start alması halinde ben bugün net bir yarış koşup kazanmasını bekliyorum. Günün sevgili severler, pardon, üçüncü ayında üç numaralı İnebolu sevgili severler bankom, ilk bankom bu ismi rahatlıkla altıgen kartlarını bugün tek yazabilirsiniz. Günün dördüncü koşusuna geçtiğim zaman Maiden işaret bir üç yaşlı Arapların birinci çim pist, çim pist koşusunda yine on bir ismin içinde de ben özellikle iki numara Argentin'de bugün Yine kazanıp e, bugün e, yarışlara damga vuracağını düşünüyorum. Arka arkaya iki banko geldi birinci altılıda. E, yine e, son ayakta da bir banko. Üç banko e, ilk, ilk altı için e, çok da bence makul. E, en azından küçük bütçeli oynayan yarışsever için de bu birinci altılı bence tercih sebepleri olabilir. Ben bunun altını özellikle çiziyorum. Ama tabii ki dediğim gibi tercih her zaman olduğu gibi sizlere bırakıyorum sevgili yarışseverler. Günün beşinci koşusu altılı ganyanın birinci altının beşinci ayağı ama e, tabii ki ikinci altında başlangıç ayağı olacak sevgili yarışseverler. Kısa vadeydi. üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre için piste koşulacak yarışta on bir isim birincilik mücadelesi verecek sevgili yarışseverler. İkinci altının başlangıç ayında. E, son haftaların formda ismi beş numaralı Alkanlı. Bugün yine e, sevgili yarışseverler kazanmaya çok yakın bir isim. Öncelikle tabii ki bu ismi yazmanızı sizlerden e, e, özellikle rica ediyorum ama ben özellikle bugün için e, hafta içi yapmış olduğu yarış kalabalığı ekibimiz tarafından tam not al, al, alındı ve e, yine e, yaptığımız telefon görüşmesinde bu safkanın bu hafta idman pistinde farklılık arz ettiğini söylediler. Bu isim kim? Bu isim dokuz numaralı İsfahan. Ben İsfahan'ın da bugün yine altı yan katlarından e, yer almasından yanayım. Daha sonra sevgili sever iki isim var geriye kalan. Bu isimlerde bir numaralı Bay Taylan ve sekiz numaralı Baba Cavit ki Baba Cavit'in son haftaki formunda e, gözden kaçırmayalım. Gözden kaçmasın, gerçekten başarılı yarışlara üst imza atmaya başladı. Dediğim gibi ikinci altıganın başlangıç ayında beş numaralı e, Alkanlı başta olmak üzere dokuz numaralı İsfahan, daha sonra bir numaralı Bay Taylan ve son olarak sekiz numaralı Baba Cavit. Yine birinci altının beşinci ayağı, ikinci altında sevgili severler başlangıç ayağı için altıgen kartları için bana göre fazlası yeterli görünüyor. Günün e, sevgili severler altıncı koşusu, günün altıncı koşusu sevgili severler handikap bir koşu, handikap on beş, üç ve yukarı İngilizler iki bin iki yüz metrelik sentetik pistte uzun mesafeli bir yarış ve bu, bu koşuda da tam dokuz isim birincilik mücadelesi yapacak ki ben bir banko hakkımı da burada yine kullanmak istiyorum. Özellikle ikinci altılı için önemli bir banko diye düşünüyorum. Bu isim kim? Bu isim dört man North Shields sevgili severler. Ben bugün yaşında herhangi bir şanslık yaşamazsa North Shields'ten de net bir yarış bekliyorum. Kazanmasını bekliyorum ve her programda söylüyorum ben e, bankoların yanında farklı isimler konuşarak kafada karıştırmak istemiyorum. Net olarak ben günün altıncı koşusu yani ikinci altının ikinci ayında North Shields'tan bugün net bir birincilik bekliyorum ve günün en sağlam bankosu olarak sizlere önermek istiyorum. Geldik günün yedinci koşusu sevgili severler. İkinci altının aynı zamanda üçüncü ayağına kısa vadeli bir koşu üç ve yukarı İngilizler. Yine bin beş yüz metrelik sentetik piste koşulacak yarışta dokuz isim bu koşuyu kazanmak için kıyasaya mücadele, mücadele edecek ki ben üç isimle sınırlandırdım bu koşuyu. Bu isimlerin başında e, yine kalitesi malum ve e, net yarışlara imza atan üç numara Kayıbey'i ve yine bugün için idman pistinde çok iyi görüntüsüyle yine son haftanın formda ismi yedi numara Suntime. Bu ikiliyi ben ayırt etmeden altı yan kartlarınızı yazmanızı sizlerden rica ediyorum. Daha sonra iki numaralı Alakont üçüncü sıradan, o da çok başarılı yarışlara imza attı ve üstte İnanılmaz e, performansı performansıyla dikkat çekti. Üçüncü sıradan da iki numara Alakon deyip bu koşuya da noktayı koyalım ve geçelim günün sekizinci koşusu. İkinci altında dördüncü ayağına. Yine handikap yirmi bir dişler koşu, dört ve yukarı Araplar. Yine bin dokuz yüz metre için piste koşulacak yarışta. Tam sekiz isim bu koşuda birincilik mücadelesi verecek. Yine çok keyifli geçmesini beklediğim bir yarışta ben öncelikle beş numaralı sevgili severler Aperven'i sizlere öncelikli isim olarak önermek istiyorum. Altını çizmek istiyorum. Küçük ölçekler öncelikle bu ismi tek yazabilirler. Ama rakip noktasında iki isim hep e, kendinden bahsettiren, her yarışta kendini e, oynatan, oynattıran ve yine bugün de karşımıza müsait grupta, uygun grupta start alan iki numara Subike'nin de bugün ben etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. Dikkat diyelim, daha sonra son olarak da yine yedi numaralı Gelibolu Rüzgarı bu ayak için yeterli olacak. Ama beş numaralı sevgili Sabat Aperven'i özellikle e, dördüncü ayakta, ikinci altın dördüncü ayağında sizlere e, biraz daha ön plana çıkardığımın altında çizmek istiyorum. Evet, geldi günün dokuzuncu koşusu sevgili severler. İstanbul Veli Efendi ikinci altının beşinci ayağı Maiden bir koşuyla devam edecek. Maiden e, koşuda işaret bir koşu sevgili severler. üç yaşlı Araplar yine bin yüz metre için piste koşulacak yarışta on isim meydana veda etmek için mücadele edecek ama sadece bir isim meydana veda edecek. Bugün baktığımız zaman meydana veda etmeye en yakın isminde altı numaralı Metafor olduğunun hemen altını çizmek istiyorum. Gerçekten artan formu ile dikkat çeken görüntüsüyle bugün favori olmayı Metafor fazlasıyla hak ediyor. Ve yine sekiz numaralı Özdetay ve yine bugün bana göre birinci at çıkacak e, konumda olan iki numaralı Osman Hanım. Bu üçlüyü sevgili severler ayırt etmeden altı yan kartlarımıza yazalım. Son olarak da yine dikkat çeken görüntüsü son haftalarda böyle artık geliyorum sinyallerinde yavaş yavaş hissettiren bir numaralı Kukite'yi de dileyen isteyen geniş altı oynayanlar bugün ikinci altının beşinci ayında değerlendirebilirler sevgili severler. Geldik İstanbul Veli Efendi günün onuncu koşusu ikinci altının son final ayağına. Evet sevgili severler, handikap on altı dişler bir koşuyla devam edecek bu koşu ve bu koşuyla birlikte altılı son noktayı koyacak. İkinci altı ganyanında son noktası konulmuş olacak. Gecenin son yarışı olacak. üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metrelik sentetik piste koşulacak yarışında on bir isim birinci birincilik mücadelesi verecek. Yine bu koşuda dokuz ve on bir nolu safkanların da ikili koşma avantajına sahip olduğunun altında çizip yorumlarımızı e, bu koşuyla ilgili yapalım. Ve ben son haftalarda özellikle takibimde olan bir isimle başlamak istiyorum. Bu isim yedi numaralı Baklakırı. İdman pistteki genel görüntüsü e, ekip arkadaşlarımız tarafından çok beğeniliyor. E, yaptığı galoplara baktığımız zaman da formunda her geçen gün ilerleme olduğunu da söyleyebiliriz.
Öncelikle yedi numara Baklakırı diyelim. Daha sonra altı numara Serhat'ın Tayı. Ben Serhat'ın Tayı'nın da formunun her geçen gün arttığının altını bir kez daha çizmek istiyorum. Genel görüntüsü çok iyi. Ben bugün Serhat'ın Tayı'ndan da net etkili bir yarış bekliyorum. Yine üç numaralı Rain Melody sevgili severler. Yine e, sıralama olarak üçüncü sıradan sizlere bu ismi önermek istiyorum. İlk bu, e, öncelikle bu üçlü ayırdı, ayrımsız altıgen kartına yazılması gerekiyor. Daha sonra geriye bir dörtlü kalıyor. Bunlar da geniş altı oyunlar yine değerlendirebilirler. Bu ismin başına iki numaralı Masukazi geliyor sevgili severler. Ben yine bu ismin bugün etkili koşmasını bekliyorum. Daha sonra beş numaralı Piper Queen sevgili severler. Yine e, listemizde beşinci sıradan bu ismi sizlere önerdik. Daha sonra dört numaralı Mark Violet ve son olarak da bir numaralı Steel Queen, dileyen isteyen sevgili severlerimiz geniş altı oynayanlar tarafından değerlendirebilirler. Son ayaktaki sıralamamız yedi Baklakırı, altı numaralı Serhat'ın Tayı, üç numaralı Rain Melody, iki numaralı Masukazi, beş numaralı Pepper Queen, dört numaralı Mark Violet ve son olarak da bir numaralı Steel e, Queen. Bu ayağın şanslı isimler sıralamamızın başında ben dediğim gibi özellikle takibimde olan bir isim yedi numara Baklakırı'nı rakiplerinden bir adım öne çıkardım. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Evet, her zaman olduğu gibi bugün de yönetmen kolunda sevgili Yağız var. Bu programımıza uğraşmasında her programda çok emeği var. E, yönetmenimiz Yağız'dan şimdi rica edelim. Bir de panomuz gelsin. Panomuzda da son olarak sizlerle altımızı bir kez daha tekrarlayıp yavaş yavaş birlikte de programımızı kapatalım ve panomuz hemen e, ekranlara geldi sevgili yarışseverler. Dediğim gibi ikinci altının başlangıç ayağı ki tek altıyı panomuza getiriyor sevgili severler. beş numaralı Alkanlı panomuzda ilk şanslı isim olarak e, görüldüğü gibi sizlere önerdiğimiz isim çok e, etkili yarışlar koşmaya başladı son haftalarda. Daha sonra dokuz numaralı İsfahan, benim bugün özellikle altını çizdiğim bir isim. E, gerçekten son haftalarda belki performans olarak biraz e, böyle inişli çıkışlı grafik çizdi ama ben bugün net bir yarış bekliyorum İsfahan'dan. E, lütfen e, bu ismi e, altıgen kartlarınıza yazın. E, gelirse e, baktığınız zaman da bugün her ne kadar karasaç binse de yine cazip olacağını düşünüyorum. Yine kalitesi malum ve yarışları da oldukça e, başarılı. Bir numara Bay Tayland'da yine ben bu grupta etkili olmasını bekliyorum. Yine sekiz numara Baba Cavit ki son haftalarda biliyorsunuz gerçekten e, etkili yarışlarıyla e, ön plana çıktı. Yarışlarda damga vurdu. E, bu ismi de atlamayalım diyorum. Yine panoda görüldüğü gibi beş, dokuz, bir, sekiz sıralaması bizim için yeterli ama dediğim gibi farklı bir isim varsa kurgunuzda bunu da yine ilave edebilirsiniz. Altıgen kartlarınıza sevgili severler.
Yine panomuzda görüldüğü gibi ikinci ayakta, ikinci altı ikinci ayağında tercih, e, banko tercih hakkımızı burada kullandık. dört numara North Shields sevgili severler. Yarışında herhangi bir şanslık yaşamazsa bugün biz ekip olarak bu safkandan net bir yarış bekliyoruz. Kazanmasını bekliyoruz ve sizlere de günün en e, e, etkili e, yarışını sergilemesini beklediğimiz North Shields'de banko olarak önermek istiyoruz. Yine panomuzda sevgili severler, üçüncü ayakta üç isim e, sizlere önerdik. Bu isimlerin başında üç numara Kayı Bey geliyor. Yine yedi numara Suntime'ın da ben yine Kayı Bey kadar çok şansının olduğunu düşünüyorum. Bugün için çok etkili koşmasını bekliyorum. Ve son olarak da iki numaralı Alakont dileyen isteyenler bu isimde yine bu ikilinin yanına ilave edebilirler. Ama e, burada diğer koşan isimlerin şansı yok mu? Tabii ki var ama biz tercihimizi bu isimden yana kullandık. Eğer bu isimlerin içinde farklı bir isim varsa kafanızda sakın ve sakın bu ismi kafanızda anlatmayın. Muhakkak kurgunuza ilave edin sevgili severler. Dördüncü şeye baktığımız zaman ikinci altının panomuzda e, öncelikle ben e, programımızın başında söylemiştim. Bir kez daha yenilemek istiyorum. Ben beş numaralı Aperven'den bugün çok etkili bir yarış bekliyorum. Küçük ölçekler bu ismi yine e, alternatif olarak da değerlendirebilirler. Yine her yarış kendinden bahsettiren ama bir türlü o beklenen patlama yapan, yapamayan iki numaralı Subike bugün uygun grupta e, tekrar e, kendini gösterebilir, hatırlatabilir. Dikkat diyelim. Ve son olarak yine Halis Karataş'ın kantarmasında yedi numara Gelibolu Rüzgarı'nda ben üçüncü sıradan yazılmasından yanayım. Ama dediğim gibi dördüncü ayakta ilk tercihimde beş numaralı Aperven olduğunun altını bir kez daha çizelim. Evet sevgili severler, panomuzda altı yani beşin yanında görüldüğü gibi altı numara Metafor e, sizlere ilk önerdiğim isim. Ben bugün bu isimden de net bir yarış bekliyorum. Etkili bir yarış bekliyorum. Daha sonra sekiz numara Özetay ve iki numara Asuman Hanım yine bu ayağın diğer şanslı isimleri olarak önümüze çıkıyor. Son olarak da ben bir numara Kukitay, dileyen isteyenler, yine sürpriz sevenler bu ismi de değerlendirebilirler dedikten sonra bir diğer ayak günün son ayağı, altıncı günün altıncı ayağı, ikinci altında son final ayağında. Özellikle ben yedi numara Baklakır'ın e, takibinde olduğunu söylemiştim. Ben bugün yine Baklakır'ından da net bir yarış bekliyorum sevgili severler. Yarışında herhangi bir şanssızlık yaşamasa muhakkak e, tabelanın e, içinde olacak ama sıralamdaki yeri ne olur? İşte tabii ki bunu yarıştan sonra hep, hep birlikte göreceğiz ama ben bugün net bir yarış yedi numara Baklakır'ından beklenimin altına özellikle çizmek istiyorum. Daha sonra yine çok formunu beğendiğim ve gelen bilgilerde bu safkanla ilgili gerçekten çok olumlu bu isim kim? Altı numara Serhat'ın Tayı ve yine İdman Pisti'nin yine diğer farklılık arz eden bir ismi üç numara Rain Melody. Bu üçlü bence öncelikli olarak altıgen kartlarında yer alması gerekiyor. Daha sonra bir dörtlü var sevgili severler. Bu dörtlünün başında iki numara Masuk Gazi geliyor. Yine dördüncü sıradan bu ismi değerlendirebilirsiniz. Beşinci sıradan Pepper Queen sevgili severler. Dileyen isteyenler yine bu ismi de altıgen kartlarında geniş altı oyunlarla değerlendirebilirler.
Daha sonra panomuzda gördüğü gibi dört numara Mark Violet ve son olarak da bir numara Steel Queen'i de yine geniş altı oynayanlar bu ayakta, yani altı gelen ikinci altının son plan ayağında değerlendirebilirler. Evet, gerçekten çok e, keyifli bir program. Birinci altılının ben yine bugün için yarışseverler tarafından tercih nedeni olmasını bekliyorum. E, çünkü e, baktığımız zaman ikinci altıya göre biraz daha mantıklı e, görünüyor. E, küçük bütçede de en az yakalanabilecek e, insan, ins gibi görünüyor bana göre. Üçte e, banko isim önerdik. E, biliyorsunuz birinci altının e, üçüncü ayağında üç numara İnebolu. İlk bankomuz yine birinci altının e, e, üç, dördüncü ayağında iki numaralı Argento ve birinci altının son pin ayağında dört numaralı North Shields'la birlikte yine üç tekli bir kurgu. Yani on, on beş, yirmi T L'lik küçük bütçelere katılarak e, bu keyfi yaşayabilirsiniz. Kazanç anlamında da tuttuğunuz zaman e, tabii ki keyifli olur ama e, tabii ki bu isimlerin gelmesi öyle çok büyük ikramiyeler falan ver, verdirmez belki ama moral açısından sizleri en azından e, moral açısından sizleri mutlu eder. E, bence bugün e, katılım yapabileceğiniz birinci altılı e, mantıklı bir altılı diye duruyor. İkinci altılıya baktığımız zaman söyle, söyle, yine programımızda söyledim. Özellikle sezon sonuna doğru artık e, bazı isimler e, bu mevsimde özellikle farklılık arz edebilen isimler, özellikle dişi isimler ön plana çıkmaya başladı. Dikkatli oynanması gereken yarışlar. Tabii ki e, yapmış olduğumuz sırada e, favori isimler var ama e, tabii ki her yarışta favori gelmiyor. Sonuçta farklı bir isim geldiği zaman altılı cazip noktalara gidiyor. İşte dün bunun örneğini İzmir'de dünkü gece yarışlarında yaşadık. altı yüz altmış altı bin T L'lik önemli bir ikramiye. Yaklaşık dokuz on kişinin bildiği bir e, program. E, bugün baktığımız zaman bu program dünkü programa dönebilir mi İstanbul'da? E, neden olmasın? E, dün de biliyorsunuz İzmir'de büyük bir favori dört numaralı e, Safkan'ı biz de burada e, banko olarak önerdik, kazandı, geldi ama işte bankonun e, gelmesi e, altının ikramiyesinin çok üst seviyelere gitmesine engel olamıyor. E, tabii ki dört numara gelmesi de altılı belki de çıkar mıydı bilmiyorum. Belki bir kişi bilirdi, belki iki kişi, belki de çıkmayabilip devredebilirdi. İşte böyle bir program var bugün önümüzde. İkinci altıda dediğim gibi ikinci ayakta dört numara North Shields'tan yana kullandık hakkımızı. Dileyen isteyenler diğer ayaklarda yapmış olduğumuz sıralamanın dışında kurgu olarak kafasında farklı isimler varsa da yine bunları değerlendiriyor. Umarız bugün gün sonunda yapmış olduğumuz yorumlarla size fazlasıyla yardımcı oluruz diye düşünüyoruz. Ekip olarak gerçekten çok titiz bir şekilde davranıyoruz ama dediğim gibi hedef hedefimiz İzmir kış sezonunun artık normal yarışlara dönmesiyle tabii ki iddiamız biraz daha artacak. Çünkü dediğim gibi orada artık gerçekten Ankara'dan, İstanbul'dan gelen ve İzmir'de yine kalan atların harmanlaması ile e, güzel e, yarışlar izleyeceğimizi düşünüyorum. Kaliteli isimlerin bir araya gelmesi tabii ki yarışın kalitesini de yükseltecek. E, bugün, bu sene özellikle İzmir kış sezonunda ben bu kalitenin fazlasıyla üst e, taraflarda olacağını düşünüyorum. O açıdan da tabii ki bizler de idman pistlerinde sabahın erken saatlerinde ekibimizle birlikte orada yer alarak atların galoplarını, sprintlerini, genel günü durumlarında e, tabii ki baktıktan sonra e, ona göre bir e, program yapıp ona göre değerlendirme yapacağız. Tabii ki bundan da sizlere yansıması da çok olumlu olacak diye düşünüyoruz. Umarız bu olumlu yansımalar sonucunda e, kış sezonunda güzel bir e, birliktelik yaşarız. Bizler e, yaptığımız tahminlerle yine sizlere kazandırıp mutlu oluruz. Siz de kazanıp e, mutluluğunuzu ikiye katlarsınız. İşte bu iki sinerji bir araya geldiği zaman da gerçekten çok farklı e, olaylar e, ortaya çıkabiliyor. Yıllardan beri sabırla bizleri gerek yazılarımızda gerekse televizyon programında izliyorsunuz. Desteğinizi her gün e, bekliyoruz. Sizlerin, sizlerden gelen destek tabii ki bizleri mutlu ediyor. Mutlu ettiği gibi e, sorumluluğumuzun da ne kadar e, farklı, farklı olduğunu bize hatırlatıyor. Bu sorumluluk bilinciyle biz de e, ekip arkadaşlarımızla birlikte e, istişarede bulunarak e, yarışları sizlerle e, net bir şekilde değerlendiriyoruz. E, duyduğumuz veya bizlerin tuttuğu bir isim varsa, çok sürpriz olsa bile asla ve asla onları geri planda tutmayıp sizlere öncelikle altını çizerek anlatmaya çalışıyoruz. Yani elimizden ne geliyorsa sizlerle paylaşmaya gayret ediyoruz. Evet, bugünlük programımızda da yavaş yavaş sonuna geldik. Biliyorsunuz cumartesi günleri programımız yok ama yarınki İzmir yarışlarını yine evet, Yeni Gün'ün yine internet sitesindeki Erşan Yetişir ile yapılan yorumlardan izleyip ona göre değerlendirmenizi yine yapıp altı kurgunuzu yine buradan yaptığınız değerlendirmelerle gerçekleştirebilirsiniz. Pazar günü yine saatler on iki gösterdi. İstanbul yarışına Veli Efendi İstanbul'da koşacak yarışlarla yine biz burada olacağız. Pazar gününe kadar hoşça kalın, mutlu kalın.
Şimdi en dış kulvardan bir numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son iki yüze doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. üç boyda fark yapıyor. Son yüz geçiriyor. beş boyluk liderliğini bir numaralı Bold Pilot koruyor. Ve yetmişinci Gazi koşusunu bir numaralı Bold Pilot kazanıyor.